Yukarıdaki önermelerin doğruluk değerleri aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? 1 kilogram 1000 gramdır. Doğrudur ve doğruluk değeri 1'dir. 1 yıl 13 ay değildir ve doğruluk değeri 0'dır. 3 asal sayıdır. Doğrudur ve doğruluk değeri 1'dir. Aradığımız cevap 1, 0 ve 1 olan E'dir. Yukarıdaki önermelerin doğruluk değerleri aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? 3, 7'den büyük değildir. Yanlıştır. Dolayısıyla doğruluk değeri 0'dır. Antalya Karadeniz bölgesinde değildir. Dolayısıyla doğruluk değerimiz 0 olmalıdır. 3 üzeri 2 9'a eşittir. 5 üzeri 2 25'tir. 4'ün karesi 16'dır. 9, 25 daha 34. 34 16'ya eşit olmadığından dolayı yanlıştır ve doğruluk değerimiz 0 olmalıdır. Aradığımız cevap A'dır. Yukarıdaki önermelerin doğruluk değerleri aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Eşkenar üçgenin iç açılarının ölçüleri birbirine eşittir. Doğrudur ve doğruluk değeri 1'dir. 27 asal sayı değildir. 1 ve kendisinden başka 3'e ve 9'a da bölünebildiği için asal değildir diyoruz. Dolayısıyla doğruluk değeri 0'dır. 4 faktöriyel demek 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'den 24 demektir. 24 de 16'ya eşit olmadığından dolayı doğruluk değerimiz 0 olmalıdır. Aradığımız cevap 1, 0 ve 0 olan C'dir. 4 tane önermenin doğruluk değeri için kaç farklı durum vardır? N tane önerme için 2 üzeri N tane durum vardır. Dolayısıyla 4 tane önerme için 2 üzeri 4'ten 16 tane farklı durum vardır. 6 tane önermenin doğruluk değeri kaçtır? N tane önermenin doğruluk değeri 2 üzeri n'dir. Dolayısıyla 6 tane önerme için 2 üzeri 6'dan 64'tür diyoruz. Yukarıdaki önermelerin denk olanları ve doğruluk değerleri aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Denk önerme doğruluk değerleri aynı olan önermelerdir. P önermesi için Fransa'nın başkenti Paris'tir. Doğrudur ve doğruluk değeri 1'dir.
1 yıl 12 aydır. Doğrudur ve doğruluk değeri 1'dir. 1 metre 10 santim değil 100 santimdir. Dolayısıyla R önermesi yanlış bir önermedir ve doğruluk değeri 0'dır. P, Q ve R önermeleri için P ve Q önermeleri birbirine denktir. Doğruluk değerleri bakımından R önermesi de 0'a denktir. Şıklara dönecek olursak P ve Q birbirine denktir ve doğruluk değeri 1 olan D şıkkı doğrudur. Aşağıdaki seçeneklerde verilen önermelerden hangileri denktir? Denk önermeler doğruluk değerleri aynı olan önermelerdi. P önermesi için 3 tek sayıdır. Doğrudur ve doğruluk değeri 1'dir. Q önermesi 8 asal sayıdır. 8 asal sayı değildir. 1 ve kendisinden başka 2'ye ve 4'e de bölünebildiği için asal sayı değildir. Dolayısıyla doğruluk değerimiz 0'dır. P ve Q önermeleri için birbirine denk olmadığını söyleyebiliriz. R önermesi kitap tek heceli bir kelimedir. Kitap tek heceli bir kelime değildir. Dolayısıyla doğruluk değerimiz 0'dır. S önermesi için alfabemiz 29 harften oluşur. Doğrudur ve doğruluk değeri 1'dir. Dolayısıyla R önermesi de S önermesine denk değildir diyoruz. 0 pozitif bir tam sayıdır. 0 pozitif bir tam sayı değildir. Dolayısıyla doğruluk değeri 0'dır. 12 artı 13 25'e eşittir. Doğrudur ve doğruluk değeri 1'dir. Buradan da T önermesi U önermesine denk değildir diyoruz. İki tek sayının çarpımı çift değildir, tektir. Dolayısıyla doğruluk değerimiz 0'dır. En küçük asal sayı 2'dir. Doğrudur ve doğruluk değeri 1'dir. Buradan da V önermesi Y önermesine denk değildir diyoruz. Z önermesi için bir hafta 7 gündür. Doğrudur ve doğruluk değeri 1'dir. W önermesi için Ay dünyanın uydusudur. Doğrudur ve doğruluk değeri 1'dir. Buradan da Z önermesi W önermesine denktir diyoruz.